100. Yıl Teknik ve Endüstri Meslek Lisesi konferans salonundaki etkinliği okulun basın yayın ve iletişim kulübü rehber öğretmenleri düzenledi. Rehber öğretmen İsmail Sarıçay konferansın amacını anlattı.
Karesi Televizyonu'ndan Ramazan Karaca Bey. Kameraman arkadaş da Erol Uçar birlikte verecekler.
Ardından Karesi Televizyonu haber programcısı Ramazan Karaca ve kameraman Erol Uçar, basın yayın ve iletişimde televizyon yayıncılığı konusunda konuşma yaparak öğrencilerin sorularını cevapladı.
Şimdi televizyonun, yerel televizyonun üzerinde biraz durmak gerekirse şöyle söyleyeyim. Şimdi yerel televizyon Balıkesir'de ne varsa o akşam gündeme televizyona taşıyor ve bu arada o yaşadığı şehirdeki insanları da ekrana taşıyor. Siz Balıkesir 100. Yıl Endüstri Meslek Lisesi'nin hiçbir faaliyetini ulusal kanallarda çok uç bir olay olmadıkça, uç bir program olmadıkça göremezsiniz. Ama biz Balıkesir'de bütün herkesi, her kurumu, her kuruluşu ekranlara getiriyoruz, yansıtıyoruz ve şimdi artık internet dolayısıyla internette bizim bütün programlarımız yayınlandığı için her yerde dünyanın hemen hemen bütün internet olan yerlerinde izleniyoruz. Dolayısıyla yayılımı geniş oluyor.
Güzel bir soru. Soru değil aslında da güzel bir soru. Biraz yetenek işi, beceri işi. Öyle diyeyim. Yani bunun okulunu bitiren bir insan, yani kameramanlık mesela, kameramanlık diye bir bölüm vardır ama kameraman kamera çekimini öğretmezler insana. Ben İstanbul'da sinema televizyon eğitimi aldım. Özel bir eğitim aldım. Öğretmezler. Senin bakış açın çok önemli. Merak önemli. Mesela 100 milyarlık kamerayı adama verirsin. Sana gider çok kötü görüntü getirir. Çok kötü görüntü getirir. Hiçbir işe yaramaz. Ama adama verirsin 1 milyarlık bir kamera, öyle bir görüntü çeker ki hayran kalırsın ve habere de olur, şey olur.
Konferansın sonunda Ramazan Karaca ve Erol Uçar'a teşekkür plaketi ve çiçek verildi.
Konferansı gerçekleştirdiğiniz için çok teşekkürler. Sağ olun.